Merhaba arkadaşlar. Şimdi Arduino eğitimine başlıyoruz. İlk olarak size biraz Arduino'nun temellerinden bahsedeceğim. Şimdi Arduino nedir? Arduino bir mikrokontrolcü kartı ve yazılım platformunu içeren bir açık kaynaklı projedir. Bu platform kullanıcıların elektronik projeler geliştirmelerini kolaylaştırmak için tasarlanmıştır. Peki mikrokontrolcü ne demek? Bunu birazcık daha mikro denetleyicilerle ilgili olan kısmına daha biraz ayrıntıya gireceğiz arkadaşlar. Temel olarak Arduino kartları projeleri kontrol etmek için bir mikrokontrolcü entegresi içerir. Genellikle ATmega serisi ve mikrokontrolcüler kullanılır yani arkadaşlar. Ancak farklı Arduino modelleri farklı mikrokontrolcü çiplerine sahip olabilir. Arduino IDE'si, Arduino projeleri oluşturmanız, yazmanız ve yüklemeniz için kullanılan bir yazılım programıdır. Zaten yazılımda veya başka bir şeyde her zaman bir aracı kullanıyoruz ve bunun ismi de IDE. Bu programı bilgisayarınıza indirip kullanabilirsiniz. Arduino programlama. Arduino C, C++ benzeri bir programlama dili kullanır. Kodlarınızı Arduino IDE'de yazabilir ve mikrokontrolcüye yükleyebilirsiniz. Arduino IDE özel Arduino fonksiyonlarını içerir ve kullanıcıların sensörler, motorlar ve diğer bileşenlerle etkileşimde bulunmalarını kolaylaştırır. Arduino kart modelleri, Arduino platformu farklı projeler için farklı özelliklere sahip birçok farklı kart modeli sunar size arkadaşlar. Popüler Arduino kartları arasında Arduino Uno, Arduino Nano, Arduino Mega ve Arduino Leonardo bulunur. Peki projeler. Arduino ile çeşitli projeler yapabilirsiniz. Örneğin otomatik sulama sistemleri, uzaktan kumandalı araçlar, akıllı ev cihazları ve daha fazlasını oluşturabilirsiniz. Projelerin sınırları neredeyse hayal gücünüzle sınırlıdır. Tedarikçiler ve topluluk. Arduino geniş bir kullanıcı topluluğuna ve birçok online kaynağa sahiptir. Arduino projeleri ve sorunlarınız hakkında yardım almak için forumlar, kitaplar ve dokümantasyonlardan yararlanabilirsiniz. Özellikle arkadaşlar biz KodLab yayınının Arduino kitabındaki örnekleri çözümleyeceğiz. Kullanacağımız karttan tutun daha birçok şeyi gelecek derslerde size bahsedeceğim. Açık kaynaklılık. Arduino projeleri ve tasarımları açık kaynaklıdır. Bu da demek oluyor ki kullanıcılar projeleri üzerinde özgürce çalışabilir, geliştirilebilir ve paylaşabilirler. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadardı. Bir dahaki derste görüşmek üzere.